Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlere Tarsus'taki gizemli kazıdan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce bana destek olmak için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Şu anda kapatma durumundayız Sayın Vekilim.
Burada nereye kadar gidiyor bu? Kaç metre gidiyor bunun derinliği?
Efendim burası 14 metre.
14 metre aşağı kadar gidiyor değil mi?
Evet, evet.
Peki 14 metre daha sağa sola doğru gitme oldu mu?
Hayır, hayır, kesinlikle yok.
Bir şehir, yeraltı şehri falan var diyorlardı.
Şimdi Sayın Vekilim, burada yaptığımız incelemede ofis arkadaşlarla birlikte çalıştık ve yaklaşık 5-6 metre bir çukur açıldığını gördük.
Heh.
Ve bu çukurdan da galeriler şeklinde değişik yönlerine doğru galeriler açıldığını tespit ettik.
Sağa sola doğru.
Evet.
Şimdi sizin bu açtıklarınız dikey mi sadece?
Şimdi buradaki açmalarımızda da dikey ama çalışmalarda önceki dönemde yapılan 2015-16'da kayıt almıyorsunuz.
2016'da başlayan ve bir yıl süren Tarsus kazısı hala çeşitli teorilerle gündeme gelmeye devam ediyor. Fakat sosyal medyada bir iddia var. Bu iddia bu kazının olduğu bölgede başka bir boyuta açılan gizemli bir geçit kapısı olduğu yönünde. Geçtiğimiz yıllarda Mersin'in Tarsus ilçesinde yerleşim yerinin ortasında başlayan bir kazı tüm Türkiye'nin dikkatini çekmişti. Kazı alanı etrafında alınan yüksek güvenlik önlemleri kazı hakkında pek çok teoriyi ortaya çıkarırken yetkililerden gelen açıklamalar da son derece sınırlıydı. Tarsus kazısı 2017 yılında sona ermişken hakkındaki tartışmalar ise hala zaman zaman gündeme gelmeye devam etmekte. Son olarak geçtiğimiz gün paylaşılan bir haber medyada büyük bir yankı uyandırdı. Başka bir boyuta geçen gizli bir geçit. Medyaya yansıyan bu ifadeler iddiaya göre kazıda görev aldıklarını iddia eden iki arkeolog tarafından Haluk Özdil ile paylaşıldı. Özdil tarafından paylaşılan arkeologların açıklaması şu şekildeydi.
Orada telefonlar kesiliyor. Kazı boyunca sorun devam etti. Hala bile aynı sorunu yaşayan insanlar bölgede var. Oranın altı ile ilgili olayı bütün Tarsus biliyor. 12 yıl önce oraya 15 kişilik bir işçi grubu kazı amacıyla girmiş. Bu giren görevliler bir daha çıkamamış. Kazdıkları yerler açık ama kendileri yok. Cesetleri de yok. Herhangi bir yıkım falan da olmamış. Donuk taş diye bir şey var orada. O bölgede çok bilinen. İşte orada geçit kapısı var. Herkes o kapının peşinde. Öyle duyduk. Başka boyuta geçmek amacıyla kullanılıyor. Ama o boyuttaki varlıkların da buraya geçmesi sağlanıyor. Böyle kapılar sadece dünyaya geçmek için açılmaz.
Ayrıca Tarsus kazısı hakkında geçmişte farklı teoriler ortaya atılmıştı. Dünya dışı bazı varlıkların olduğu ya da dünya dışı sinyal yayan bir cihazın olduğu söylenmekte. Ve bu hikaye biraz da Hitler'e bağlı. Özdil şöyle söylüyor.
Kazı olaylarından sonra bölgede bana bilgi verecek kişiler benden kaçmaya çalıştı. Bu olaydan sonra bir profesör ile tanıştım ve orada dünya dışı sinyal yayan bir cihazın olduğunu söyledi. Zaman zaman yoğunlaşan ve duran bir sinyal bu. Eski zamanlardan ya birileri tarafından gömüldü ya da yukarıdan düştü. O profesör bana Hitler'e kadar araştırmaya koyul dedi. Philadelphia deneyini araştırmaya koyuldum. Karşıma Hitler çıktı. 1939 yılında Avustralya'nın bir köyüne Alman güçleri girdi. Köylüleri askeri kamyona koydular. Sonra o köylüleri nakil ettiler. Hitler'in anneannesinin yattığı köy burasıydı. Hatta bunu Aytunç Altındal'ın Bilinmeyen Hitler kitabında görebilirsiniz. Hitler bölgede kazılara başlıyor. Kazıdan sonra bir alet yerin altına gömülüyor. Bunun ardından bölgede yüksek bir ses frekansı yayılıyor. Köy dümdüz edilmiş durumda. Savaş hala devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de bu olayın farkında. Hitler'in bilim insanları ülkeye kaçıyor. Bu gelişmeler sürerken 4 Gestapo ajanı bu bölgeye geliyor. Kazı yapılıp gömülen aletin parçası alınıyor. Tarsus'a götürüyorlar. Bunun gizlenmesini istiyorlar. Emri verenler, yani Nazi askerleri Arjantin'de bu insanları bekliyor. Tarsus, Ley hattının geçtiği yer. Enerjinin en üst seviye olduğu yerdir. Tarsus, dünyada en önemli 12 enerji merkezinden birisidir.
Tarsus çok kolay ulaşabilir bir noktaydı. Burayla ilgili herkes bir şey söyledi. Araştırmalarım sonucunda bu alet Philadelphia deneyinde kullanılan cihaz olabilir. Yani Hitler bunu buraya gömdü ve bir daha dönemediler.
Kazıda çalışan arkeologların bir başka iddiası şöyle. Hayaller ve gerçekler birbirine karıştı. Bazı silüetler gördük. Sürekli koşuşan insanlar gördüm. Orada büyük bir topluluk var. Orada garip olan şey uyandığımda kazı alanından 2 kilometre uzakta uyanmamdı. Büyük olasılıkla zihin karışıklığı yaşadım. Oraya nasıl gittiğime dair anlar zihnimden silindi. Bu şeyler riskli. Kimseye önermiyorum. Sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Sizce bu gizemli kazıda bir başka geçite kapı mı bulundu? Yoksa dünya dışı bir cihaz mı? Ya da orada olan şey tam olarak ne? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hepsine cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.